Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizimle beraber bu kursu kuracağınız için çok mutluyum. Ee, sizinle olmaktan da çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. Umarım e, bu kursta istediğiniz şeyleri alırsınız, istediğiniz formları gerçekleştiririz, istediğiniz bilgileri elde edebilirsiniz. Ee, ben genelde çalışmalarımda kursta anlattığım gibi, yoksa promoda gördüğünüz gibi, reklamda gördüğünüz gibi e, ben kütlelerin üstünde çalışarak daha tercih ediyorum. Çünkü ister istemez e, bu komutları öğrenirsin. Evet, ben videolar yapabilirdim, öğretebilmek, öğretebilmek için ama herhangi bir şey bir e, projede yoksa bir kütlede gerçekleştirmediğin sürece çoğu zamanlarda gider ve hiç iyi bir şekilde kullanamazsın. O yüzden ben kursta kullanacağım teknik genelde e, tamamen gerçek bir kütlelerin üstünde çalışarak nasıl e, bir şeyler yapabileceğimiz, nasıl bunları gerçekleştirebileceğimiz, gerçekleştirebileceğimizi anlatacağım. O yüzden sizin e, sadece pratik yapmanızı isteyeceğim ve bütün yaptığınız çalışmaları bana mailden gönderebilirsiniz ve ben sizinle Instagram sayfamda paylaşacağım. <clears throat> Hadi yavaş yavaş ilk kütlemizle başlayalım. Bugün kütlemiz de öyle biraz basit gözükebilir. Fakat bunu yapmak için birkaç tane bir şey öğrenmen lazım, bilmen lazım Rhino'da. İlk kuralımız kursumuzda herhangi bir kütle gördüğün zaman bu kütleye sanki gay ilk haline düşün. İlk halini düşün. Tamam mı? Bu kütle nasıl bir şey? Tamam mı? Bakarsın ki bu sanki normal dikdörtgen. Tamam mı? Bu dikdörtgenden sonra onun üstünde mesela bir tane altıgenler var. Ve sanki burada rotetler yapılmış gibi. Ve köşelerden bir organik hali yoksa işte çizgiler tamamen köşeler keskin değil. Biraz daha organik. Peki ben bunu nasıl yapabilirim Rhino'da? Şimdi dediğim gibi gayet basit bir çözümle başlayalım. Bir tane bir dikdörtgen yaptık. E, kare yaptık. Tamam mı? Daha sağlam yapmak için mesela ben diyeceğim ki yirmi beş yirmi beş çarpı yirmi beş. Peki Rhino'da şimdi şöyle bir şey var. Mesela herhangi bir curve yoksa surface üstüne yaptığınız zaman böyle bir gumball diye bir şey var. Buradan açılıyor, buradan kapatılıyor. Tamam mı? Şimdi bu Ökleri kullanarak mesela ben bunu yapsam yükseltirim. Yoksa Y aksini alırım, yoksa Z aksini, e, e, X aksini alırım. Tamam mı? Peki bu daire ne yapıyor? Ben bunu kullansam shaded moduna gelsek. Heh. Bana çok basit, çok e, güzel bir sandık yaptı gibi ama içini boş. Bunu peki nasıl yapabilirim? Bir yerden extrude curve diye bir şeyimiz var. Tamam mı? Mesela solid no dediğimiz zaman mesela buraya kadar alıyorum. Boş oluyor. Ama tekrar yapmak istesem solid yes desem kapalı oluyor. Şimdi ilk öğreneceğimiz komut, tamam mı? Extrude curve. Extrude curve yaptığımız zaman dediğim gibi bunu dikkat edeceksin. Solid yes ise kapalı olacak. No ise hayır ise işte boş olacak. Tamam mı? Tamam. Peki bunlar ne yapar? Bunlar rotate yapar. Atıyorum mesela kırk beş yaptım. Bu böyle yapsam, böyle yapsam. Yani oynuyoruz istediğimiz gibi. O yüzden bu Gumball çok önemli. Sizin işinize çok yarayacak. Rhino'da çok güzel de bir özelliği var. Noktaları tamamen noktalarıyla oynayabilirsin. Yani mesela istediğin şekilde hareket ettirebilirsin. Peki Gumball'da okları anlattık, bunu anlattık, rotate'de anlattık. Bunlar ne yapıyor peki? Eğer bunu yapsan, denesek, bak bir tane belli bir aks üstünü çalışarak sana böyle bir şey yapıyor. Atıyorum mesela bu sırf bu curve ya. Mesela atıyorum ben bunu bir tane aldım. Nasıl bir tane kopya aldım? Alt basıyorum. Tamam mı? Sonra alıyorum. Güzel. Peki ben sana ben bunu seçtim. Bunu da seçmek istiyorum. Ama ikisini beraber seçmek istiyorum. Bunu seçtim. Sonra Shift tıklıyorum. Bunu da seçiyorum. Peki çıkartmak istiyorum. Kontrol basarak sonra e, sol e, tuşuna basarak çıkartıyorum.